Nebil Öztürk, 1944 Bulgaristan. Feyzullahoğlu. Bursa, 1950, Ankara Tıp Fakültesi, 1968, çocuk doktoru. Memuriyet. Bursa İhlas Tıp Merkezi, 1996-2002. Bir erkek, bir kız. Ankara Tıp Fakültesi'nde askeri talebe olarak okurken, fakülte ve yüksek okullarda okuyan askeri talebelerin kaldığı Ankara Cebeci Askeri Öğrenci Yurdu'nda, Kuleli Askeri Lisesi'nden gelen ve Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi İngiliz Filolojisi'nde okuyan Cafer Köksal ve Alaaddin Türker abileri tanıdım. Cafer Köksal abi, Ankara'dan gelip beni İstanbul'a hocamıza götürdü. Hocamızı ilk defa Fatih Camii avlusunda görüp tanıma şerefine kavuştuk. Benim esas ismim Nebi idi. Hocamız ismimi sordular. Söyledim. Sizin isminiz Nebil olsun buyurdular. 1965 senesinde hocamıza sorarak böbrek ameliyatı olmuştum. Enver abiyle hem selam göndermiş hem de şifa bulmam için Fatiha suresini okuyup bağışlamışlar.
Babam Yeşildağ Gazoz Fabrikası'nın sahibiydi. Bursa'da Saim abide misafir iken hocamıza bir kasa gazoz hediye götürdüm. Hocamız, gazozu gazoz yapan esansıdır. Esans da iki şeyde erir. Biri alkol, diğeri gliserin. Biz gazoz fabrikasında esansı alkol ile erittiklerini görsek, o partiden içmeyiz. Sonraki partiden içeriz. Çünkü bilmeyiz. Araştırmaya da memur değiliz, buyurdular. Mudanya'nın Yörükali köyünden Şakir abi, bir din düşmanı ıhlamur içtiği için Allah bundan şifa hassasını almıştır derdi. Hocamız, hiç öyle şey olur mu? Felance içmiş diye şifa hassasını Allahü Teala neden alsın dediler. Bir defasında buyurdular ki, Efendi Hazretleri ile odun almak üzere çarşıya giderdik. Efendi Hazretleri sıkı pazarlık ederdi. Ben de esnafa, efendiyi üzmeyin, dediğine verin, aradaki farkı ben sonra öderim derdim. Hocamız anlattı. Ziya Bey'i ehibbaan birisi Efendi Hazretlerine götürmüş. Efendi Hazretleri kahvaltı yapıyormuş. Uzakta duralım, yemeklerini yedikten sonra yanlarına gideriz, yemekleri kendilerine yetecek kadardır, ayıp olmasın diye düşünmüşler. Efendi Hazretleri uzaktan onları görüp çağırmış. Yanlarına gitmişler. Sofraya buyur etmiş. Ziya Bey aynı mülahazayla yemeklere uzanmakta çekingen davranınca, "Buyurun yiyin, rızık insanı çeker, insan rızkını çeker" buyurmuşlar. Orada birisi Efendi Hazretlerine ne iş yapayım diye sormuş. Onlar da aşçılık yapın. Cennette bir derece vardır ki onu ancak Müslümanlara yemek yedirenler kazanır. Parayla satsa da niyet ederse böyledir buyurmuşlar.
Bir defasında buyurdular ki, Ankara'dayken maaşımız çok azdı. Hanım anneyi İstanbul'a gönderir, tuzla ekmek yerdim. Sütçü bile subaylara veresiye süt vermezdi. Bir defasında buyurdular ki, ben Ankara'da vazife yaparken Necip Fazıl Bey Ankara'ya gelmişti. Faruk Bey'in ananevi iftarında karşılaştık. Ben onu aldım evime götürdüm. Kendi yatağımda yatırdım. Bizim hanım İstanbul'daydı. Sahur hazırladım. Sonra kaldırmaya gittim. Baktım uyumamış. Hatta yatak bozulmamış. Mektubat olan yerde uyunur bu dedi. Sonra beraber namaz kıldık. Namazı sandalyede oturarak kılıyordu. Ayağı ağrıdığı için böyle yaptığını söyledi. Namazın sandalyede kılınmayacağını söyledim. Yere oturup ayaklarını kolay geldiği şekilde uzatarak kılması gerektiğini anlattım. Ankara'da Maltapa'da Sedat amcanın evi vardı. 1973 senesinde hocamız orayı teşrif etti. Orada sohbetleriyle şereflendik. Hocamız Bursa'da namazgah meydanında oturduklarını, Işıklar Askeri Lisesi'ne yaya gittiklerini, yolda Elemtere'den aşağısını okuduklarını, set başından değil, Keyhan'dan İrgandi Köprüsü'nden gidip geldiklerini anlattılar. En son 1960 senesinde albay elbisesiyle Bursa'ya gelmişler. İrgandi yakınlarında Hacı Mehmet Efendi'de kalmışlar. Bunlar yaşlanınca 1966'dan itibaren Saim abi'de kalmaya başladılar. Bursa'da Molla Fenari Camii İmamı Mustafa Efendi vardı. Molla Fenari Hazretlerini ziyaretlerinde hocamızla tanışmış. Hocamız kendisini İstanbul'a evlerine davet etmiş. Bunu Köksal Alpaslan abiye anlatmış. Kekirge Camii'ndeyken kendisine cemaatten birisi, tam ilmihal felanca mevzuda İbni Abidin'e atıf yapmış ama orada öyle bir şey demiyor diye itiraz etmiş. Mustafa Hoca da o kişiye, gel beraber kitabın müellifini görmek için İstanbul'a gidelim, yol parası benden demiş. İstanbul'a gelmişler. Hocamızın kapısını çalmışlar. Hocamız bunları buyur etmiş, yer göstermişler. Namazın sünnetini kıldım, farzını kılacağım, siz bekleyin diye müsaade istemişler. Odada hocamızı beklerken yandaki masanın üzerinde İbni Abidin kitabının açık olduğu gözüne ilişmiş. Kitabı eline alıp mütalaa edince kam o bahsin olduğu yerin açık olduğunu görmüşler. Hiçbir şey sormadan dönmüşler. Vallahi keramet, billahi keramet demişler. Bunu bana kendisi anlattı.